İçeride. Temmuz ayında ben ailemi ziyarete geldim. Ailemi ziyarete geldikten sonra onların buradaki hayatlarından feyz aldım. Gerçekten çok güzel bir hayatlarının olduğunu gördüm. Ve hep İzmir'de ben ne yapıyorum sorusunu sormaya başladım kendime. Ve ondan sonra babamla istişare ettikten sonra biraz daha hayvan alarak bu işi büyüterek devam ettirme kararı aldık. Ve yaklaşık 5 ay önce Sivas'ın Kangal ilçesine bağlı Karagücük Köyü'ne yerleşerek hayvancılık yapmaya başladım. İzmir'de maliyet muhasebe uzmanıydım ben. Masa başı işi bırakıp aslında ben bu işi yapmaya karar verdim. Bana soracak olursanız gerçekten masa başı işinden 1000 kat daha iyi bir iş. Stressiz, huzurlu bir hayat. Ve herkese, imkanı olan herkese bunu tavsiye ederim. Kesinlikle köylerdeki hayatlar zannedildiğinden kötü hayatlar değil, mükemmel hayatlar. Yaşanması gereken hayatlar. Sabah 7'de uyanıyorum ben, kış ayı olduğu için. Bizim ilk hedefimiz kendi karnımızı doyurmadan hayvanların karnını doyurmak. Diyerek kalkıp üstümüzü giyip ahırımıza geliyoruz ve hayvanlarımızı besliyoruz. İneklerimizi sağıyoruz ve onların altlarını temizliyoruz. Hayatımızda böyle aksiyon dolu ve stres dolu bir şey yok. İzmir'de doğdum, büyüdüm ve çevrem orada. İlla ki ilk başta adapte olmakta zorlandım. Farklı bir hayat sonuçta. Ben kendim için şöyle söylüyorum. Zincirlerimi kırdım geldim. Zincirlerimi kırdığım için de kesinlikle adapte olmaya başardım. Ve insanlardan şöyle dönüşler aldıktan sonra hani mükemmel bir iş yapıyorsun. Özellikle ilkokul öğretmenim beni aradığında oğlum seninle gurur duyuyorum dediğinde ben sosyal medyada içerik üretmek için uğraşmaya başladım ve sosyal medyada büyük bir beğeni topladım. Bu da gerçekten beni mental anlamda da huzur anlamında da çok iyi hissettiriyor. Herkese de bu hayatı tavsiye ediyorum. Ufacıktı da elimle süt veriyordum hep ben bunu.
Şimdi kocaman oldu paşam. Benim hedefim tabii ki de hayvancılıkta ilerlemek, hayvancılıkla ilgili insanlara güzel şeyler aktarabilmek. Ben insanların böyle bir hayatı görmeleri için her zaman misafir edebileceğim bir alanlar yaratmak burada. Benim amacım tamamen bu. İleriye dönük hedeflerim de tamamen ileride evlenirsem, çoluğum çocuğum olursa onlara daha güzel bir hayat sunabilmek. Herhangi bir destek almadım. Herkes bir Adile Naşit'le Kemal Sunal'ın bir filminde başlık parası muhabbetinden dolayı öküz alırız o parayla diye bir sahnesi vardı. Babamın da benim için evlenmek için kenara koyduğu bir para vardı. Ben de espritüel bir şekilde babama bu şekilde yaklaşıp baba o parayla öküz alırız diyerekten aslında böyle bir yola girdik. Herhangi bir devletten destek almadım şu anda. Tabii ki de ileride bu desteklerden faydalanmayı düşünüyorum. Birçok tavsiyem var aslında. Büyük şehirlerde gerçekten stresli bir hayat var. Ben bunu dibine kadar yaşayanlardan birisiyim. Özellikle masa başında çalışan insanlar için inanılmaz derecede ben herkese şunu söylüyorum. Ben köyde sizin işe giderken yolda geçirdiğiniz süre kadar çalışıyorum. Gerçekten öyle çünkü herkesin imkanı olan herkesin gelip üretim yapması lazım. Bizim topraklarımız gerçekten elverişli buna, üretime elverişli ve atalarımızdan gelen bir gelenek bu. Bunu sürdürmeliyiz. Ben şu anda köyde bunu sürdürmenin mutluluğu var içimde.